Merhaba arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yeni bir video ile beraberiz. Daha önce paylaşmış olduğum Kwai uygulamasının yepyeni bir referans etkinliğiyle sizden bahsetmek istiyorum. Eğer ilk defa indirirseniz bu uygulamayı ve 5 kişiye de indirtirseniz arkadaşlar 775 lira bir para kazanma şansımız var. Bu nasıl olacak? Onu bir anlatayım. Şimdi bonus etkinliğine geçelim. <clears throat> Arkadaşlar uygulamamızı bakın şöyle hemen tıklayalım. Arkadaşlar ilk arkadaşını davet ederek 155 TL kazanırsın diyor. 5. arkadaşta 775 lira toplam kazanacaksınız. Yani ilk önce bu uygulamayı ilk defa indirdiğinizi düşünüyorum ve 5 arkadaşınıza davet ettiğinizi düşünüyorum. Peki arkadaşlarımızı referans linkiyle davet ettikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Onların günlük 3 dakika video izlemesi gerekiyor arkadaşlar. Yani arkadaşım videoyu 3 dakika izlemezse herhangi bir şey kazanamıyorsun. Bir ay boyunca 31 gün boyunca geçerli bu etkinlik. Yani 31 gün boyunca her gün 3 dakika kazandığında size bakın ne diyor, 141 TL veriyor birinci arkadaşta. İkinci arkadaşta 130. Üçüncü arkadaşınız izlerse 170. Dördüncü 130. Beşinci 190. Altıncı ve üstüne de 100 TL veriyor. Yani toplamda arkadaşlar 775 TL'lik bir ödül kazanma şansınız var. Bence yapılabilir. Ödeme yapıyor mu? Gerçekten yapıyor arkadaşlar. Bu uygulamadan ödeme aldım. Yani bunda herhangi bir sıkıntı yok. Daha önce yaptığım için bu uygulamayı sizlerle paylaşmıştım da zaten. Uygulama Instagram tarzı bir uygulama. Ve bu uygulamanın içerisinde şöyle bakarsanız arkadaşlar çeşitli videolar var. Bu videolar arkadaşlar değişik videolar önünüze çıkıyor. Ve siz de video yükleyebiliyorsunuz. Önemli olan arkadaşlarınızın buradaki videoları izlemesi arkadaşlar. İlla video indirip yüklemek zorunda falan değilsiniz. Yani siz de yükleyebilirsiniz. Ben yükledim şahsen. Hani burada etkin olmak için. Ama çok vakit de ayıramıyorum. Sadece referans etkinliğine katılmak istedim. Sizler de 5 kişi mutlaka yapacağınızı düşünüyorum. Yani çevrenizde 5 arkadaşınız vardır. Bunu indirtip ailenizden 5 kişiye de indirtip günlük 3 dakika video izlemenizi sağlarsanız bu ay içerisinde 31 gün sonra 775 TL para çekimi yapabilirsiniz. Bu çekimleri de arkadaşlar nereden yapıyoruz? Şu ön kısmına girelim.
Ön bonus kısmına girelim arkadaşlar. Şurada nakit kısmı var. Nakit kısmına baktınız. Çek diyor arkadaşlar. Çek dediği için bakın 5 TL, 10 TL, 30 TL. Burada IBAN numaralarınızı da tabii ki gireceksiniz. Oraları ben göstermiyorum. IBAN numaranızı da tekrardan bu ayarlar kısmından girersiniz arkadaşlar. Zaten uygulamayı içine girdiğiniz zaman göreceksiniz. Gerçekten güzel bir uygulama. Kısa video olsun istedim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İlk defa dinleyecek olanlar varsa da kanala üye olurlarsa sevinirim. Hepinize bol kazançlar. İyi hafta sonları diliyorum.